Amerika Birleşik Devletleri, Suudi Arabistan, Mısır. Orta Doğu'daki dengeler işte bu görüntünün ardından yeniden şekillendi. Tarihler 20 Mayıs 2017'yi gösteriyordu. O gün tescillenen Küre İttifakı, Orta Doğu'daki taşları yerinden oynattı. O dönem ABD Başkanı olan Donald Trump, Suudi Arabistan Kralı Selman bin Abdülaziz, Mısır'ın junta lideri Abdülfettah Es-Sisi. Kürenin etrafında Orta Doğu'nun geleceği için toplandılar. Parlak küreyi avuçlarının içine aldılar.
Temsili bu görüntü aslında dünyanın bu minvalde şekilleneceğinin sinyalini veriyordu. Orta Doğu'da yeni anlaşmalar ve planlar peşinde olan Amerikan yönetimi hedeflerine ulaşmak için Suudi Arabistan'ın Veliaht Prensi Muhammed Bin Selman'ı kendisine ortak seçti. Lakin seçilen bu ortak, ülkesindeki muhaliflere yaptığı işkencelerle, Yemen'deki savaşta işlediği insanlık suçlarıyla ve bu tarihten sonra hepsine perde çekecek Kaşıkçı cinayetiyle anılan bir prensti.
Atılan her adım Orta Doğu ve Körfez'deki terazinin yükünü artırdı. Vekalet savaşları kızıştı. ABD ise tüm bu olanlara göz yummayı tercih etti. Bu ortaklık Kaşıkçı cinayetine kadar sıkı bağlarla devam etti.
Donald Trump başkan seçilmesinin ardından damadı Jared Kushner'ı Orta Doğu'dan sorumlu danışmanı olarak atadı. Kushner bölgede hızla temaslara başladı. Amerikan istihbaratı Muhammed Bin Naif'in Suudi veliahtı olmasından yanaydı. Kushner ise Trump yönetiminin Orta Doğu politikasının Muhammed Bin Selman'ın üzerine kurulmasını sağladı. Amaç Trump'la Suudiler arasındaki bağı güçlendirmekti. Bunun yansımaları da kısa sürede görüldü. Öyle ki Trump ilk yurtdışı ziyaretini Riyad'a yaptı. Küre İttifakı olarak adlandırılan ortaklığın ardından Trump, Suudilerle 110 milyar dolarlık silah satışında anlaştıklarını duyurdu.
Ancak bu bağ uzun sürmedi. Tarihler 2 Ekim 2018'i gösterdiğinde resmi evraklar için İstanbul'daki Suudi Arabistan Başkonsolosluğu'na giden gazeteci Cemal Kaşıkçı oradan bir daha çıkamadı. Peki ya sonra?
3 Ekim 2018'de Suudi yetkililer Kaşıkçı'nın konsolosluktan çıktığını iddia etti. Türk yetkililerse Kaşıkçı'nın içeride bulunduğunu ve hala kayıp olduğu konusunda ısrarcıydı. Yetkililer Cemal Kaşıkçı'nın konsolosluktan çıktığına dair kamera kaydı görüntülerini talep edince Suudi makamları kameraların çalışmadığını öne sürdü. 15 Ekim 2018'de Cemal Kaşıkçı'nın kaybolmasına yönelik soruşturma kapsamında Suudi Arabistan tarafından verilen arama izni sonrası Türk yetkililer harekete geçti. Başkonsolosluk binasında 9 saat boyunca kriminal inceleme yapıldı.
Türkiye'nin kararlı tavrı Washington yönetimini de bu cinayetle ilgilenmeye mecbur bıraktı aslında.
Tarihler 20 Ekim 2018'i gösteriyordu. Yani Kaşıkçı'nın kaybolmasının üzerinden 18 gün geçmişti. Köşeye sıkışan Suudi Arabistan, resmi haber ajansı vasıtasıyla Cemal Kaşıkçı'nın konsoloslukta yaşanan arbede sırasında hayatını kaybettiğini açıkladı. Suudi Arabistan'da yayımlanan kraliyet kararnamesiyle Muhammed Bin Selman'ın danışmanı Suud El-Kahtani ve Suudi Arabistan Genel İstihbarat Başkan Yardımcısı Ahmet El Asiri dahil 3 istihbarat yetkilisi daha görevden alındı. Suudi Arabistan vatandaşı 18 kişi hakkında ise soruşturma başlatıldı. Ortaya çıkan ses kayıtları cinayetin arbede sonucu değil, planlı ve vahşice işlendiğinin kanıtıydı. Aslında Kaşıkçı konsolosluk binasında Suudi katliam timi tarafından öldürülmüş, cesedi parçalanmıştı.
Türkiye'nin çabaları Kaşıkçı cinayetini dünyanın gündeminde tuttu. Hükümetin yürüttüğü diplomasi sonuç vermeye başlamıştı.
Kaşıkçı'nın akıbeti ve cinayetin detayları için yoğun diplomasi yürüten Türkiye, gerçekleştirilen eylemi dünyanın gündeminde tutarak cinayetin itiraf edilmesini sağladı. Görüşmelerinde ve açıklamalarında uluslararası soruşturmayı gündeme getiren Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun bu ifadeleri karşısında Suudi Arabistan adım atmak zorunda kaldı. Eski Kraliyet Divanı Danışmanı Suud El-Kahtani ve İstihbarat Başkan Yardımcısı Ahmet El Asiri hakkında tasarlayarak canavarca hisle ve eziyet çektirerek kasten öldürme suçundan tutuklamaya yönelik yakalama kararı çıkarıldı. Çavuşoğlu, Türkiye'yi ziyaret eden dönemin Amerikan Dışişleri Bakanı Mike Pompeo ve Birleşmiş Milletler Yargısız ve Keyfi İnfazlar Özel Raportörü Agnes Callamard'la da görüştü. Callamard'ın açıklamaları dikkat çekiciydi.
Türkiye'nin etkili, kapsamlı, tarafsız ve şeffaf soruşturması Suudi Arabistan tarafından ciddi şekilde baltalandı. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiserliği ise konuyla alakalı 101 sayfalık rapor hazırladı. Raporun sonuç kısmında yer alan ifadeler Riyad'ın itibarının artık kalmadığının göstergesiydi. O ifadeler neydi? Suudi Arabistan, diplomatik ayrıcalıkların istismarı ve kendi toprakları dışında güç kullanımı yasağını ihlal etmekten ötürü Türk hükümetinden özür dilemeli.
Riyad, dünyanın gözünün önünde Selman'ı aklamaya çalıştı. Bunu da dava kılıfı altında yaptı.
Türkiye'nin bu cinayeti aydınlatmaya yönelik çabaları Suudi Arabistan'ı hayli zorda bıraktı. Batı'nın parlattığı Prens Selman, cinayetin emrini veren baş şüpheli olarak anılmaya başlandı. Riyad, Avrupa Birliği'nin kara listesine dahil edildi. Avrupa Birliği, Kaşıkçı cinayetinden sonra Suudi Arabistan'ı hedef alsa da bunu Yemen kartını açarak masaya koydu. Yemen'deki savaşta uluslararası insani hukuk ve insan haklarını ihlal ettikleri gerekçesiyle Suudi Arabistan'a silah satışının durdurulmasını istedi. Hatta Avrupa Birliği, Suudi Arabistan'ın yakın müttefiki Birleşik Arap Emirlikleri için de aynı çağrıyı yaptı. Bu durum zamanla Abu Dhabi ve Riyad arasında da çatlağa neden oldu. Suudi Arabistan Birleşik Arap Emirlikleri ilişkileri müttefiklikten nüfuz mücadelesine evrildi. Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan dış politikasını yönlendiren Trump'ın 2020 Amerikan başkanlık seçimini kaybetmesi, Ocak 2021'de de görevi Joe Biden'a bırakması, Orta Doğu siyasetinde önemli kırılmaları beraberinde getirdi.
Ancak bunun hemen öncesine bakmak lazım. Suudi Arabistan ne yaptı? Batı'nın baskısıyla yüzleşmek zorunda kalan Riyad, Körfez Barışı kartını açtı. Körfez'de Katar'ın merkezde olduğu 3,5 yıllık düğüm bir anda çözüldü. Peki neden? Riyad, üzerindeki baskıyı kaldırmak için Katar'a yeşil ışık yaktı. 41. Körfez İşbirliği Konseyi zirvesinden hemen önce ambargonun kaldırıldığı duyuruldu.
Prens Selman neden böyle bir adım atmıştı? Çünkü hem Kaşıkçı cinayetinden hem de Yemen'de ortak olduğu savaş suçlarından sıyrılmanın en düz yolu buydu. Zira Riyad'ın Katar'a yönelik ambargosu bölge ülkelerinin yanı sıra dünyanın da yakından izlediği bir süreçti. Katar ambargosunun kaldırılması Prens Selman'ın yükünü bir nebze olsun rahatlattı.
كبير في دعم العمل الخليجي المشترك.
Suudi Arabistan bir yandan da Türkiye'ye çevirmeye başladı yüzünü. Bir süredir çeşitli meseleler üzerinden Türkiye'ye yönelik agresif siyaset yürüten Riyad, Ankara'yla yakınlaşma politikası izleyeceğinin sinyallerini verdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Kral Selman bin Abdülaziz'in G20 Liderler Zirvesi öncesi gerçekleştirdiği telefon görüşmesi de bu yumuşamanın kanıtıydı.
Hali hazırda Arap ve Körfez ülkelerinin bir bir İsrail'e normalleşme adımları atmasına Riyad mesafe koyarak Ankara ile karşı karşıya gelmekten imtina etti. Bu da Orta Doğu'da son yıllarda belirginleşen ittifak ilişkilerine yönelik farklı yorumları beraberinde getirdi. Körfez'in başat aktörü Suudi Arabistan'ın birinci sıradaki müttefiki Birleşik Arap Emirlikleri ile geldiği nokta ve Türkiye'ye yönelik tutum değişikliğinin ardında Amerika'nın etkisini görmek pek de zor olmasa gerek. Zira Amerika Birleşik Devletleri'nde seçimin galibi Joe Biden olmuş, küresel gelişmelerin etkisi görülmeye başlanmıştı. Birleşik Arap Emirlikleri ile yaşananlarsa kontrollü gerilim olarak çerçevenin bir kenarında duruyor. Bu gerilimin başındaysa İran'la ilişkiler ve dolayısıyla İran'ı çevreleme stratejisi var. Riyad, Tahran'ın Şii Hilali ekseninde yayılmacılığını kendisine ve rejim güvenliğine tehdit olarak algılıyor. Orta Doğu ve Körfez'deki hakimiyetini sürdürmek için Tahran rejimini izole etmeyi öncelik olarak görüyor kendine.
Peki ABD bunun neresinde? Trump gidince işler değişti mi? Evet, tam da öyle oldu. Prens Selman, ABD'nin istemediği adam oluverdi birden. ABD Başkanı Joe Biden, Suudi Veliaht Prensi değil, babasını muhatap alacağını ilan etti.
Prens Selman, Katar ablukasının önde gelen ismi, Yemen'de krizin perde arkasındaki en güçlü aktör, Sudan'daki darbede adı geçen kişiydi. En önemlisi de Cemal Kaşıkçı cinayetinin başzanlısıydı. Biden'ın yönetime gelmesiyle Prens Selman için de tehlike çanları çalmaya başladı. Trump dönemindeki gücü kırıldı. Nihayet Amerikan yönetimi Kaşıkçı cinayetiyle ilgili raporunu yayımladı. Oklar bir anda yeniden Riyad'a, aslında Prens Selman'a çevrildi. Selman, Kaşıkçı cinayetinin azmettiricisi olarak işaret ediliyordu raporda. Ama Biden yönetimi Kaşıkçı cinayeti Prens Selman'ın tek elinde işlendi dese de yaptırım uygulamadı. Bu kartı avucunun içinde saklamayı yeğledi.
Akıllardaki soruysa 2018'de işlenen bir cinayetin raporunun neden şimdi yayımlandığı?
Raporun yayımlanması Biden'ın Suudi Arabistan'la ilişkileri yeniden düzenleme ve Suudilere karşı eski Başkan Trump'tan daha katı tavır alma politikasının bir parçası olarak değerlendiriliyor. Trump yönetimi raporun yayınlanması yönündeki talepleri reddetmiş, Suudilerle işbirliğinin geliştirilmesi üzerinde durmuştu. Biden ise Riyad'a yönelik büyük bir politika değişikliğine gideceğinin mesajını vermişti.
KaşıkcıCinayeti aslında ABD'nin elindeki değnekti. Bir ucunda İran, diğer ucunda Suudi Arabistan olan. ABD, nükleer program dahil olmak üzere pek çok konuda karşı karşıya geldiği İran'ı, Suudi Arabistan'a alan açarak tehdit unsuru olarak kullandı. Böylece Washington, KaşıkcıCinayetiyle Riyad'ı da istediği noktaya konumlandırdı. Bölgesel hakimiyet için yıllardır birbirlerine karşı destekledikleri gruplar üzerinden vekalet savaşları yürüten İran ve Suudi Arabistan arasındaki mücadele, başta Bahreyn, Yemen ve Suriye olmak üzere bölgedeki krizler nedeniyle son yıllarda giderek yoğunlaşmış durumda. İki ülkenin vekilleri üzerinden sürdürdüğü çatışmalar bölgedeki krizleri derinleştiriyor. ABD ise Tahran ve Riyad'ın karşı karşıya gelmesine alan açarak çıkarına hizmet edecek olanı seçmeyi hedefliyor.